Arabaya bir dakikada yüz sekiz bin lira açık arttırmayla yüksek teşvik geldi arkadaşlar. Vermeyin, durun artık, durun.
Satıyorum.
Oy oy. Durun ümitlerim.
Satıyorum.
Ümitlerim, etmeyin durun. Evvel.
Araba bak bin seksenden başladı. bin seksen, bin doksan, bin doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört uçuyor şu an. doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan dokuz, bin yüz, bin yüz iki, bin yüz beş hızı görüyorsunuz.
Beş.
Abi bu fiyatı verenler sarhoş mu, kafası mı güzel, kendi kendilerine rekabet mi yapıyorlar? Arabanın fiyatı bin yedi yüz yetmiş bir lira geldi. Şuna bakar mısın ya? Başladığı fiyat. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Gene kumara düştük. Gene bizim kumar başlıyor. Araba arıyoruz. Araba gönlümüze göre bulamadık. Aşağıda bırakmış olduğumuz sayfalarımızdan neredeyse her gün araç arıyoruz diye yazıyoruz. Nerede olmayan araba var bize geliyor. Allah hayırlısını versin. Nerede kaldıran var bize geliyor. Nerede olmayacak fiyat var bize geliyor. Bakın yani takipçilerimiz ne bileyim arabadan anlamıyor olabilir. Baş tacı. Takipçilerimiz aracının fiyatını bilmiyor olabilir. Baş tacı. Karşında konuştuğun, muhatap olduğun insan biraz yani ne bileyim bu işlerle alakalı olmayabilir. Bu da baş tacı. Öğretiriz abi, emsal şu deriz bu deriz, bu da baş tacı. Abi bize bir araba geliyor. Bakın size örnek veriyorum şimdi. iki bin on iki model Corsa geldi arkadaşlar. Corsa'ya abimiz üç yüz seksen bin T L fiyat söylemiş. Biz de dedik ki abi biz bu arabayı üç yüz kırk bin T L alabiliriz diye teklif ettik. Bakın iki bin on iki model değişensiz Corsa geldi üç yüz seksen bin liraya. Bu çok normal bir şey. Bizim verdiğimiz fiyat normal. Abi bize verir vermez, bu da çok normal bir şey. Anlayışla karşılar. Yani üç yüz seksen bin lira arabaya varıp da iki yüz seksen bin lira vermedik. yüz bin lira düşürmedik arkadaşlar. Bir de iki bin beş model Corsa geldi arkadaşlar. iki bin beş model Corsa'nın ön üç parçası değişik. Neredeyse boyanmayan yeri kalmamış. Abimiz bu arabaya dört yüz bin T L fiyat istiyor arkadaşlar. Abi yanlış anlama bak. iki bin on ikisi üç yüz seksen bin liraya geldi. Biz bu arabaya üç yüz kırk bin lira fiyat verdik diyoruz. Adam kalkmış bize diyor ki biz de bu işi yapıyoruz kardeşim. Piyasası bu arabanın böyle kardeşim. Alıyorsak al, zaten bu fiyat en uygun fiyatı kardeşim diyor. Kaldıran geliyor, kaldıran geliyor. Sövsen inan ki günah diyorlar. Ve bu insanlar için günah girmeye değmez. Yani tamam söv günah girsin ama bunlar için vallahi günah girmeye değmez. Velhasıl kelam hadi bakalım gene düştük. Modelli araç bakıyoruz. Egea olur, Clio olur, otomatik olur, düşük kilometre olur, birkaç parça boyalı olur. Sayfaya yazıyoruz iki bin on model üstü iki yüz bin kilometre altı diyoruz. Abi bize bir geliyor iki bin beş model üç yüz seksen binde araba, bunu al abi diyor. Lan kardeşim orada yazıyor ya iki bin on model üstü iki yüz bin kilometre altı modelli araç bakıyoruz diyoruz. Bizde bu var abi, olursa ticaret diyor. Velhasıl olduramadık bir türlü. Birkaç tane görüştüğümüz aracımız var. Sıcak kaldığımız aracımız var. Bakalım onları da bekliyoruz. Hadi bakalım yeni bir sayfa, yeni ihale, bakalım Allah hayırlısını versin. Başlıyoruz. İnşallah bir araba alabiliriz. Evet arkadaşlar, ihalemize başlamış bulunmaktayız.
Bu araç satışa geçecek. Satıyorum.
Abla dur, abla dur.
Satıyorum.
Aracımız Corolla arkadaşlar.
Satıyorum.
iki bin yirmi iki model yetmiş altı binde arkadaşlar aracımız.
Satıyorum.
bin yüz yirmi dokuz, bin yüz, abla dur, bin yüz.
Satıyorum. Satıyorum. Satıyorum.
Abla dur, bu iş heyecanlandı iyice. Aracın bagajı boyanmış arkadaşlar. Sol ön çamurluk çizik.
Satıyorum.
Başka boyalı, aracın başka boyalı yeri yok arkadaşlar. Bu sayfanın avantajı şu, bu sayfa araçlara motor mekanik garantisi veriyor ama bin yüz otuz yediye gitti araba. Abi nereye gidiyorsunuz? Piyasa fiyatım geçti bu arabaya. iki bin yirmi iki model bir sekiz hibrit, bizim hibritten arkadaşlar. Biliyorsunuz bir tane hibrit yanlış almıştık. O araba iki yüz yirmi üç bindeydi. Cezasını çekti o arkadaşlar aracın. Gene aynı araba ve gene biz başlıyoruz. Bu sefer ama kilometresi çok daha güzel. Aracın kilometresi arkadaşlar yetmiş altı bin yedi yüz kırklarda. Allah'ım bin yüz kırka çıktı arabaya.
Satıyorum.
Abla nereye gidiyorsun? kırk iki.
Satıyorum.
Şurada da bakın arkadaşlar şöyle e, sağ üstte görünüyor.
Satıyorum.
bin yüz kırk üç buçuk, bin yüz kırk dört.
Satıyorum.
Abla dur heyecanlanma dur bir. bin yüz kırk beş, bin yüz kırk beş kaldı.
Satıyorum.
bin yüz kırk altı. Sat artık abla.
Satıyorum.
Sat artık, sat artık abla, sat artık, sat.
Satıyorum.
Heyecanlandırma bizi, sat artık.
Satıyorum.
bin yüz kırk sekiz. Oy arkadaşlar nereye gidiyorsunuz? Esnaf arkadaşlar.
Satıyorum.
Hala teklif veren var. Araç iki bin yirmi iki bir sekiz hibrit Dream E C V T Corolla arkadaşlar.
Satıyorum.
yetmiş altı binde.
Satıyorum.
Aracın bagajı boyanmış, solon çamurda çizik var arkadaşlar.
Satıyorum. Satıyorum.
bin yüz elli ikiye vardı araba. Sat gari abla, sat şunu sat.
Satıyorum.
Nereye gidiyor bu piyasa, sat. Allah Allah, gidiyor gidiyor gidiyor. Abla satamadı bir türlü vallahi. bin yüz elli üç.
Satıyorum.
Hadi abla sat. bin yüz elli dört.
Satıyorum.
Vay arkadaş ya.
Satıyorum.
bin yüz elli beş. Sat abla sat.
Satıyorum. Satıyorum.
bin yüz elli beş. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Durun bir ya. Teklif verenler vermeyin artık.
Satıyorum.
Vermeyin. Vermeyin. Durun artık.
Satıyorum.
Durun. Oy oy. Durun ümitlerim.
Satıyorum.
Etmeyin durun.
Satıyorum.
Durun ümitlerim, etmeyin durun. Evvelce.
Abla satamadı. bin yüz elli altı buçuk.
Satıyorum.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Satıyorum.
bin yüz elli sekiz oldu. İkinci kez satıyorum diyor valla.
Satıyorum.
Teklifler hala kabul ediliyor diyor. Bu arabaya bu kadar verilmez. bin yüz altmış lira daha buna vereceksin.
Satıyorum.
yirmi otuz lira daha bu arabaya komisyon vereceksin.
Satıyorum.
Allah'ım bu araba nereye gelecek? Bir de bu arabayı kaça alacağım? Bu arabayı kaça satacaksın abi? Tamam, bu arabanın tek güzel tarafı kilometresi. Satıldı. Araba bin yüz altmış bir beş yüz liraya gitti. yirmi otuz lira da komisyon var arkadaşlar.
Sıradaki araç sunuluyor.
bin yüz seksen liraya gitti bu araç. Allah'ım nerelere varacak ya.
Araç tekliflere açılmıştır.
Araba bak bin seksenden başladı. bin seksen, bin doksan, bin doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört uçuyor şu an. doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan dokuz, bin yüz, bin yüz iki, bin yüz beş hızı görüyorsunuz.
beş
bin yüz altı, bin yüz sekiz, bin yüz dokuz, bin yüz on, oy oy, kırk beş, elli, bin yüz elli beş,
beş. Bu araç satışa geçecek.
bin yüz on sekiz.
Satıyorum.
Aracımız arkadaşlar gene Corolla iki bin yirmi iki model, bu araçta doksan yedi bin arkadaşlar. Arka tampon kırık, sağ arka kapı çizik, sağ ön kapı çizik, ön tampon sürtme var.
Satıyorum.
Arkadaşlar boya, ara, arabada arkadaşlar boya yok.
Satıyorum.
Bagaj kapağında ezik varmış arkadaşlar aracımızın. Nereye gidiyor? bin yüz on dokuza
Satıldı.
Aha, bin yüz on sekiz buçuğa satıldı. Bu hızlı gitti vallahi. bin yüz on sekiz buçuk bu. Bunun fiyatı iyi gibi. Buna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben tam kestiremedim. Bu yüz binde olduğu için. Abi bu fiyatı verenler sarhoş mu? Kafası mı güzel? Kendi kendilerine rekabet mi yapıyorlar? Arabanın fiyatı bin yedi yüz yetmiş bir lira geldi. Şuna bakar mısın ya? Başladığı fiyat nereye? Geldiği fiyat nereye ya? Abi inan ki ilanda buluruz ya. İlanda bulsak pazar gelsek daha aşağı denk gelir abi lan bize.
Satıyorum.
Ve hala daha bu araba gidiyor.
Satıyorum.
Abla satıyorsan sat gari sen de ya. Milleti galayana getirmiyor iyice.
Satıldı.
Satıldı. bin yedi yüz yetmiş bir liraya satıldı lan. Bu araba dokuz yüz yetmişten başladı ya. Arada beş yüz altı yüz bin lira fark lan. Abo abo beş yüz altı yüz fark nereye gidiyor ya? Bir yeni araç daha geliyor.
Araç tekliflere açılmıştır.
Aracımız Taigo arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Aracımız iki bin yirmi iki model otuz altı binde. Vay, renk de güzelmiş ha. Araçta cam tavan yok arkadaşlar. Hatasına boyasına bakalım. Yedek anahtarımız yokmuş. Sağ ön kapı hasarlı.
Bu araç satışa geçecek.
Çizik çizik.
Satıyorum.
Tamam, yok. bin iki yüz on yediden başlıyor arkadaşlar. iki bin yirmi iki model bir sıfır T S I D S G
Satıyorum. Satıyorum.
Taigo arkadaşlar. bin iki yüz on yedi.
Satıldı.
bin iki yüz on yediye satıldı lan bu. Bu hızlı gitti ha. Araç iki bin yirmi iki ama bu arabanın rengi güzel. Bir de cam tavan arabaymış. Biz de bu ihale araba bulacağız da alacağız da. Hepimizin sevdiği Passat geldi. Evet. Passat iki bin yirmi üç model doksan bir binde.
Araç tekliflere açılmıştır.
Nardo gri renk. Cam tavanlı ve Passat varyant. Severiz, bayılırız. Sol arka boyalı, sol arka çamurluk boyalı, ön cam çatlak. bin üç yüz kırk lira. Evet.
üç, iki,
Başlıyoruz. bin üç yüz kırk lira. kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş.
beş,
bin üç yüz kırk beş oldu bir anda.
dört.
Evet, bin üç yüz kırk beş buçuğu bekliyoruz.
Bu araç satışa geçecek.
Hadi bakalım.
Satıyorum.
bin üç yüz kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk yedi buçuk, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk dokuz, kırk dokuz buçuk, elli, bin üç yüz elli.
Satıyorum. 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 Satıyorum.
Ulan bu araba güzel ya.
Satıyorum.
bin üç yüz elli bir, elli iki,
Satıyorum. Satıyorum.
bin üç yüz elli üç. Araç doksan bir binde, iki bin yirmi üç model.
Satıyorum. Satıyorum.
Araba çok güzelmiş ama.
Satıyorum.
Maşallah maşallah.
Satıyorum.
bin üç yüz elli yedi, bin üç yüz elli sekiz, elli dokuz, bin üç yüz altmış, bin üç yüz altmış bir, altmış iki, altmış dört, altmış beş, altmış.
Satıyorum. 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 Satıyorum.
Hadi abla sat. bin üç yüz altmış beş.
Satıyorum.
Hadi abla heyecanlandım, sat artık. altmış beş, altmış altı, altmış altı buçuk, altmış yedi, bin üç yüz altmış yedi bin T L, bin üç yüz altmış sekiz.
Satıyorum. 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 Satıyorum.
Araba çok güzel. Cam tavanlı mam tavanlı ama bin üç yüz altmış sekiz. Araç, araçta iki parça boya var arkadaşlar. iki bin yirmi üç model doksan bir binde bin üç yüz yetmişe vardı araba.
Satıyorum.
Satıyorum.
Binici için güzel fiyat.
Satıyorum.
bin üç yüz yetmiş bir. Daha bir de bu arabanın komisyonu var. Bakın komisyon satış fiyatına bağlıdır diyor.
Satıyorum.
Komisyon yirmi, otuz, kırk olabilir.
Satıyorum.
Bir de komisyonu var bu arabanın arkadaşlar. Bu araba şimdi bin dört yüze vardı zaten. bin üç yüz yetmiş üç.
Satıyorum. Satıyorum.
Sat abla sat artık ya şunu, yeter sat. bin üç yüz yetmiş dört. İki parça boyalı, ön cam çatlak.
Satıyorum. Satıyorum.
Kaputta taş izleri var diyor. Bu firma arkadaşlar motor mekanik garantisi veriyor bir de.
Satıyorum.
O yüzden biraz daha fiyatlar böyle yüksek ama bu, bu firmanın araçları güzel.
Satıyorum.
Yorumlara çok soruyorsunuz arkadaşlar hangi siteden alıyorsunuz diye.
Satıyorum.
Ee, bu sitelere sadece esnaflar yani galericiler girebiliyor arkadaşlar.
Satıyorum.
Maalesef reklam olur diyerekten de sitenin ismini maalesef veremiyoruz arkadaşlar.
Satıyorum. Satıyorum.
Özür diliyorum.
Satıyorum.
bin üç yüz yetmiş altı, bin üç yüz yetmiş yedi.
Satıyorum.
Sat abla sat. Araba zaten bin dört yüze geldi.
Satıyorum. Satıyorum.
bin üç yüz yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Abo abo.
Satıyorum. Satıyorum.
bin üç yüz seksen. Abo abo. bin üç yüz doksanlara vardı lan araba.
Satıyorum.
Tamam Passat'tır, sevilir, tutulur, renk güzel.
Satıldı.
Araba bin üç yüz seksen dokuz bin beş yüz lira satıldı arkadaşlar. bin üç yüz seksen dokuz bin bin üç yüz doksan de bu arabaya. kırk lira da komisyon desek bin dört yüz yirmi yapıyor. bin dört yüz yirmi bin dört yüz otuz lira para yapıyor arkadaşlar. Bu arabayı kaça alacaksın? bin dört yüz lira para bağlayacaksın. Üstüne kaç kar koyacaksın? Sen bu arabayı kaça satacaksın abi lan?
Sıradaki araç sunuluyor.
Vay! Yeni sahibine hayırlı olsun inşallah. Ve geliyoruz bizim kalemlere. Geldi Egea'mız. Arkadaşlar Egea iki bin yirmi iki model yirmi binde. Helal olsun bak. Tavan dolu hasarı, kaput dolu hasarı. Sağ abo bu az. Sol ayna kapağı boyası kalkmış diyor Egea'nın. Egea bir altı Multijet üç yüz elli kişi izliyor şu anda bunu. sekiz yüz otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, sekiz yüz elliden çıktı direkt.
beş,
Ama araba yirmi binde, kilometre çok aşırı star yani.
üç.
sekiz yüz elli bir.
Bu araç satışa geçecek.
Dolu hasarı kafa karıştırır.
Satıyorum.
sekiz yüz elli yedi, elli sekiz, elli sekiz buçukta kaldık.
Satıyorum. Satıyorum.
sekiz yüz elli dokuz.
Satıyorum.
Vay be.
Satıyorum. Satıyorum.
sekiz yüz altmış bir buçuk.
Satıyorum.
Bu ablanın satıyorum satıyorum demesi işe, işe heyecan katmış ya.
Satıyorum.
sekiz yüz altmış iki.
Satıyorum.
iki bin yirmi iki model yirmi binde Egea.
Satıyorum.
Ama dolu hasarı var. Dolu hasarı olmasına rağmen bilmiyorum da afaki para verdiler ya. Tavan dolu hasar, kaput dolu hasar.
Satıyorum.
Kap, e, sağ kapı paneli hasarlı, ön tampon çizik.
Satıyorum. Satıyorum.
Sağ ayna kapağının boyası kalkmış diyor.
Satıyorum.
sekiz yüz altmış dört, sekiz yüz altmış beş.
Satıyorum.
Sat abla sat.
Satıyorum.
sekiz yüz altmış altı, sekiz yüz altmış altı buçuk.
Satıyorum.
Bu adam bu arabayı sekiz yüz yetmiş bin liraya alsa, kırk bin lirada komisyon verse dokuz yüz on bin liraya araba gelir.
Satıyorum. Satıyorum. Satıyorum.
Kaça vereceksin abi? Bizde var iki bin yirmi üçü var. elli bin lirası var bizde. Hatasız boyasız. Biz o fiyatlara yakın veririz yani.
Satıyorum.
Bir yıl yüksek, hatasız boyasız.
Satıyorum.
Bir de dolu paketi bizde ha.
Yanlış olmasın.
Satıldı.
Bu araç sekiz yüz altmış yedi bin beş yüz lira satıldı arkadaşlar. Yani bu aracı alan kişiye aracın oturacağı fiyat dokuz yüz on dokuz yüz yirmi bantlarına araç kendisine oturacak. dokuz yüz bin lira para bağlayacaksın. yüzde on kazansan doksan bin lira.
Sıradaki araç sunuluyor.
yüzde on kazansan bunu kaçı ilana koyacaksın abi lan? Bir Ege'miz daha geldi.
Araç tekliflere açılmıştır.
sekiz yüzden açılıyor bak arkadaşlar Ege. sekiz yüz, sekiz yüz bir, sekiz yüz iki, sekiz yüz üç, sekiz yüz beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, sekiz yüz otuz beş, sekiz yüz otuz altı.
Bu araç satışa geçecek.
Aracımız iki bin yirmi iki model arkadaşlar.
Satıyorum.
Egea bir altı Multijet dizel.
Satıyorum.
Ön far hasarlı sorun değil. Ön cam çatlak sorun değil.
Satıyorum.
Yedek anahtarı yokmuş. İyi, araçta boya yok, değişen yok. Aracın kilometre altmış altı binde güzel arkadaşlar. Aracımız şöyle.
Satıyorum. Satıyorum.
Araba güzel. sekiz yüz kırk ikiye çıktı araba.
Satıyorum.
sekiz yüz kırk ikiye çıktı.
Satıyorum.
sekiz yüz elli görür gibime geliyor. altmış altı binde güzel araba yani.
Satıyorum.
sekiz yüz kırk üç, sekiz yüz kırk dört, elliyi görür, rahat görür.
Satıyorum. Satıyorum. Satıldı.
Aa, sekiz yüz kırk dört bin lira satıldı vallahi maşallah. İyi gitti. Bakın bir Egea daha geldi. sekiz yüz on altı bin T L.
Satıyorum.
iki bin yirmi iki model altmış binde araba. Sağ arka çamurluğu boyalı, sağ arka kapısı boyalı.
Satıyorum.
Ön cam çatlak.
Satıyorum.
Başka da bir şey yok. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar aracı.
Satıyorum. Satıyorum.
sekiz yüz yirmi iki.
Satıyorum.
Bu civarlara gitmesi lazım arabanın.
Satıldı.
Aynen öyle. sekiz yüz yirmi bir buçuğa gitti arkadaşlar. Yeni sahibine hayırlı olsun. Bir farklı kalem. Sevdiğimiz kalemler Clio'ya düştük arkadaşlar. iki bin yirmi iki model Clio bir sıfır T C Xtronic kırk dokuz binde araç yedi yüz yetmişte şu anda başlar arkadaşlar.
dört, üç,
yedi yüz yetmiş. Evet başla abla. Sağ ön çamurluk değişen, sağ arka çamurluk boyanmış. Ön cam kırık. Araç lekeli diyor. Paspas yırtık, onlar sorun değil. Hemen baş. yedi yüz yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, yedi yüz seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, yedi yüz seksen beşe bir sıfır Clio başlıyor arkadaşlar.
beş, dört,
yedi yüz seksen beş başlıyoruz.
bir,
yedi yüz seksen altı.
beş, dört,
Arabanın kilometresi star arkadaşlar. Araba elli binde.
üç,
Bir parça değişen bir parça boya var bu arabada. yedi yüz seksen altı, yedi yüz seksen yedi.
iki. Bu araç satışa geçecek.
Hadi abla geçir artık.
Satıyorum.
Sat.
Satıyorum.
Sat abla. Sat, heyecanlandırma milleti, sat.
Satıyorum.
yedi yüz doksan bir.
Satıyorum. Satıyorum.
Bununki yavaş gidiyor ha.
Satıyorum.
doksan iki, doksan üç,
Satıyorum. Satıyorum.
doksan üçte kaldık abiler. Ben Clio'ya çok daha fazla rağbet olur diye bekliyordum.
Satıyorum.
yedi yüz doksan üçte kaldık.
Satıyorum.
yedi yüz doksan dört.
Belki ilerleyen zamanda olur. Şu anda arkadaşlar İhalede üç yüz yirmi bir kişi var.
Satıyorum. Satıyorum. Satıyorum.
yedi yüz doksan beş. Sat abla, sat abla.
Satıyorum.
Bu araba sekiz yüz olursa kırk bin lirada komisyon, otuz kırk bin lira komisyonu var. sekiz yüz kırk liraya oturur arkadaşlar.
Satıyorum.
Yani sekiz yüz kırk liraya alan bir abi bunu ilana dokuz yüzden atar.
Satıyorum. Satıyorum.
Düşündüğüm en düşük rakamlar arkadaşlar.
Satıldı.
yedi yüz doksan altı bin T L'ye Clio satıldı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Başlıyor arkadaşlar. Passat geliyor. Passat iki bin yirmi üç model kırk sekiz binde. Arka tampon hasarlı, önemli değil. Tampon olmasa bile olur bu arabada ya. Ön tampon sürtük demiş. Bagajda yanık izi var. Cizik cizik. Tavanda yanık izi var. Bak bunların hiçbiri sorun değil ya. Hadi bakalım. bin dört yüz, bin dört yüz on, bin dört yüz yirmi, otuz, kırk, kırk beş, elli, altmış beş, yetmiş beş, seksen, doksan beş, bin dört yüz. Lan oğlum nereye gidiyorsunuz lan?
Satışa geçecek.
bin dört yüz on sekiz.
Satıyorum.
bin dört yüz yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Satıyorum.
Araba bir anda zaten yirmi beş bin attı.
Satıyorum.
otuz bin attı hatta. bin dört yüz otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Yavaş gidin, yavaş gidin. otuz dokuz, kırk. Araç arkadaşlar hatasız, boyasız.
Satıyorum.
kırk dört, kırk yedi, kırk sekiz.
Satıyorum. Satıyorum. Satıyorum.
Sat abla, sat abla. elli, elli bir, elli iki, elli üç.
Satıyorum.
Evet.
Satıyorum.
Gözünü sevdiğim Passat'ı be.
Satıyorum.
elli beş.
Satıyorum. Satıyorum.
Bu araba bin altı yüzü görür mü arkadaşlar?
Satıyorum. Satıyorum.
bin dört yüz altmış.
Satıyorum. Satıyorum.
bin beş yüzü bu araba rahat görür.
Satıyorum.
Sitedeki yazılım bozacak valla ablanı satıyorum demesinden. bin dört yüz altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz.
Satıyorum. Satıyorum.
altmış dokuz.
Satıyorum.
bin dört yüz yetmiş.
Satıyorum.
Yok böyle bir heyecan yok ya.
Satıyorum.
İnan ki bu araba benim olsun isterdim.
Satıyorum. Satıyorum.
yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört. Araba iki bin yirmi üç model.
Satıyorum.
kırk sekiz binde hatasız boyasız Nardo gri.
Satıyorum.
Cam tavanlı.
Satıyorum.
bir beş T S I yüz elli beygirlik business paket.
Satıyorum. Satıyorum.
bin dört yüz seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört.
Satıyorum.
Araba bin dört yüzden başladı.
Satıyorum.
Bak daha bir dakika oldu mu?
Satıyorum. Satıyorum.
Bir dakikada araba yüz bin arttı be.
Satıyorum.
bin dört yüz doksan.
Satıyorum.
doksan bir.
Satıyorum.
doksan iki.
Satıyorum.
doksan üç.
Satıyorum.
doksan dört. doksan beş.
Satıyorum.
Nereye gidiyorsun mübarek lan?
Satıyorum.
Bu arabanın elli bin komisyonu net rahat vardır. Bir de bu firma araca motoruna garanti veriyor. Bir de araç daha kırk sekiz binde. Bir de araba hatasız boyasız. Bir de Nardo gri. Ve araba oldu bin beş yüz üç, bin beş yüz yedi.
Satıyorum.
Öyle içime geliyor ki kesin bu arabadan daha daha düşük fiyata ilanda araba buluruz abi. bin beş yüz sekiz, bin beş yüz sekiz satıldı araç. bin dört yüzden çıktı.
Bir dakikada yüz sekiz bin lira arabaya teklif geldi. Bakın arkadaşlar, yanlış duymadınız. Arabaya bir dakikada yüz sekiz bin lira açık arttırmayla yüksek teklif geldi arkadaşlar. bin beş yüz sekiz bin T L'ye satıldı.
Sıradaki araç sunuluyor.
Evet arkadaşlar, ihaleyi gördünüz. İhalenin yüksek fiyatlarını da gördünüz. Bakın ihale araçlar nasıl fiyatları satılıyor. Bu firma çok güzel bir firma. Hem aracına garanti veriyor hem de araçların hepsinin çoğu düşük kilometre.
Sıradaki araç sunuluyor.
Az boyalı araçlar arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer video, videolarda görüşmek üzere. İnşallah bir gün sizin gözünüzün önünde ihaleden araç alacağız. Görüşmek üzere.